Yine mi sağda acaba?
Bence sağda.
Amına kodumun oğlu yine sağda. Amına kodumun oğlu.
Arı kovanlarında görüyorum ballı parmak. Öyle bilemişim ki dişleri beraber ırlayak. Ömre renk veren duvara dayalı bardak. Yıldızlar mı mermiler mi hangisiydi parlak? İyiden iyiye yanıyor conta kaya başında. Dedemi görüyorum tüfekle köyün meydanında. Dakikasıyla yapışır aklına o dakika nirvana. Bir dakika bekle geliyorum kemik saymaya. Los olvidados, sabra gari paydos. Fazla inatçı yüklüyüm ve sebebi Derrick Rose.
Bir yere gitti patlamış
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni, bu da bir gerçek.
Ama güzel dinle.
Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi avana kalktı izleyen. Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.
That's just the way it is.